Burun estetiği ameliyatı e, farklı tekniklerle gerçekleştirilebilir. Burada kapalı ya da açık yaklaşım diyerek e, genel olarak tarif ediyoruz. Kapalı yaklaşımda herhangi bir şekilde burunun altında herhangi bir kesi olmadan direktman içeriden, içerideki kanatlardan girilerek yapılan ameliyat. Eğer uç problemi yok ise, hastanın burnu uygun ise kapalı teknikle ameliyat gerçekleştirilebilir. Açık teknik daha ziyade uç problemi olan, daha önce ameliyat olmuş hastalar için geçerli olan ve e, simetrik çalışmak istiyorsanız, görerek çalışmak istiyorsanız uygulayabileceğiniz bir yöntem. Tabii ki hastanın ihtiyacına göre bu belirleniyor. Yani ben bir hekim olarak asla açık yapmam ya da bir asla kapalı yapmam gibi bir e, yargım söz konusu değil. Ben hasta için ne gerekliyse onu yaparım ve hastanın neye ihtiyacı varsa ona göre uygun bir şekilde bunu düzenlerim. Ve amacım burada hastanın mutlu olması, hasta için hangi yöntemin e, olduğu değil, sonucun nasıl olduğudur aslında. Ve nihayetinde açık yöntemde de e, sadece bizim kolumella dediğimiz burun altında, e, burun orta dikmesinin hemen dış duvarındaki deriden bahsediyoruz. Orada küçücük bir iz kalabiliyor ama bu iz invisible, unnoticeable dediğimiz, yani belli belirsiz, hatta aradan zaman geçtikten sonra benim bile acaba açık mıydı, kapalı mıydı diyerek tereddütte kaldığım izler oluyor. Yani orada biz aslında iz olarak kabul etmiyoruz.